Slowly kisses passing by the river.
Merhaba krallarım. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World'e benzeyen oyunları inceleyeceğiz. Bakalım nasıl oyunlar varmış. O zaman yorumlara oyunlara kaç puan verdiğinizi yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. O zaman videomuza geçelim. Evet krallarım, ilk oyunumuz Fuji House. Herkese tavsiye ederim. Çok estetik ve çok güzel ve eğlenceli bir oyun. Mektup var evin içinde ve odalar iki kat, yani bu ev bir iki katlı. Mutfak var, salon var, oda var 4 kişilik ve banyo var. Galiba burada anne ve baba ve iki tane çocuk var galiba, ama belki arkadaş da olabilirler. Kendinize milkshake hazırlayabilirsiniz. Sonra odaların dekorasyonunu ve renklerini kendiniz seçebilirsiniz. Yani renklerini, dekorasyon. Neyse, seçebilirsiniz ve burada ocak var, çok tatlı. Sonra böyle telefonlarla eğitici zaten bu oyun. Telefonla arkadaşlarınızı arayıp onlara nasıl olduğunu sorabilirsiniz. Yani size sadece selam diyecek. <laughs> Sonra da telefonu yüzünüze kapatacak. Bence çok eğlenceli. Size çok tavsiye ederim. Bu oyuna puanım 10 üstünden 9. Evet krallarım, şimdiki oyunumuz Peppa House. Bu oyun çok şirin. Karakterler gerçekten çok tatlı. Burada olan kötü şey şu. Mesela diyelim portakala bastınız, anneye bastınız ya da ne bileyim insanlara bastınız. Onlar havaya uçup başka bir odaya geçiyorlar. Yani bu çok kötü bir şey. Yani sinirimi bozuyor. 10 saat gidiyorum. <laughs> 10 saat derken yani gidiyorum, yine de en eğlenceli yerinde bile yukarı çıkabilir yani başka katlara. Bir tane kötü şey de var. Çocuğu kendi odasında, yani kendi yatağında yatırsanız o uyumayacak. Onun için anne ve babanın o yatağında uyuyacak. Ninenin de ve dedenin de nerede uyutacağımı bilmiyorum. Burada çocukların odaları var. Balkon var. Böyle. Bu oyuna puanım 10 üstünden 7.
Evet kronlarım, dünyadaki en saçma oyunu görmeye hazır olun. Gerçekten ama gerçekten çok saçma. En kötü yanında karakterleri hareket ettiremiyorsunuz. Uçuyor karakter kendi kendine. Oyunun adı Mini Town. Gerçekten çok gereksiz oyun. Bir de para istiyor yani, bazı eşyalar için para istiyor. Ne için? Ve bu arada 3 yaşlılar için diyor ama bu oyunu 3 yaşlılar oynarsa herhalde uyuyamayacaklar. Yani gerçekten çok gereksiz. En kötü yanı da <laughs> hepsi en kötü yanı. Reklam bin kez geliyor. Gerçekten saniyede bir geliyor. Neyse, benim bu oyuna puanım 10 üstünden 0. Tamam, o kadar da değil. <laughs> 10 üstünden 1. Evet kronlarım, açıklamaya oyunların adını vereceğim. Happy Mod'dan ya da Play Store'dan indirebilirsiniz. Yorumlara hangi oyuna kaç puan verdiğiniz yazmayı hiçbir zaman unutmayın. Ve bu arada sonuncu oyuna gerçekten para verir miydiniz? Onu da yazın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.